Ne yapıyorsun burada? E, hiç. Çöpü çıkardım da. Şey... Bugün Hakan hakkında söylediklerim aramızda kalacak değil mi? Merak etme. Bizim Hakan aptalın teki olmalı. Onun için böyle hisseden bu kadar mükemmel bir kız var... ...ve o bunun farkında bile değil. Öyle değil mi? Farkında bile değil. Bilmem. Dikkat etmedim. Sen öyle söylemedin mi? Ne yapıyorsunuz? E... Hiç. Bakıyorum da nananın etrafından ayrılamıyorsun. Hoppala, nereden çıktı şimdi bu? Yoksa onu kıskanıyor musun? Kim, ben mi? Niye kıskanacakmışım? Sadece nana bizim için çok özel birisi. Üzülmesini, hırpalanmasını istemem. Böyle bir şey yapacağımı nereden çıkardın? Geldim ve herkesi etkin altına aldım. Ama nana biraz farklıdır. Bazı şeylere gerçekten inanabilir. Sonra da üzülür, acı çeker. Eğer onu bu kadar düşünüyorsan etrafında olanlara biraz daha dikkatli bak bana sorarsan. Ya bir dakika sen ne demek istiyorsun? Hepiniz nereye kayboldunuz birden? Ben de çocuklara sizin okuldaki bölümlerinizin birbirleriyle yaptıkları basketbol maçlarından bahsediyordum. Herhalde onların takımını 74 yendiğimiz maçı anlattın. Ay evet evet ne komik maçtı. Acayip ezilmiştiniz Taner ya. Ve bizim takım sıskalardan oluşuyordu tabii. Onların takımının hepsi sporcuydu. Ne diyorsun? Gecikmiş bir revanşa var mısın? Hı? İyi de nerede? Gelirken kapının önünde bir pota görmüştüm. Peki tek bir maç için yeter herhalde. Tamam. Yalnız haberin olsun. Ben baskette hala çok iyiyim. Sen de dikkatli ol. Ben de eski sıska Taner değilim. <laughs> Gördüğün gibi o günden bu yana bayağı değişiklik oldu. Göreceğiz bakalım. Akşam akşam başınıza iş çıkarmayın. İşte tabanımız da burada. <laughs> aa! Aa! Hakan! Hala çok iyi. Hakan! Ben alayım. Ben alayım. Bence bu kadar ısınmak yeter. Evet. Oynamaya başlasam iyi olacak. 26. Sen bayağı çalışmışsın ya. Ne biraz. Amerika'da NBA antrenörlerinden ders aldım. Cık, yok, iyisin, iyisin. Çok iyisin. Tebrik ederim. Allah'ım bu sözleri senden duyabilmek için o kadar uzun zaman bekledik ki. <laughs> Bravo Sener amcacığım. <laughs> Sizi sahtekarlar. Küçük bir rüşvet için babanızı sattınız ha? Küçük olur mu baba? Yamaç paraşütü yapacağız. <gülüyor> evet. <gülüyor> Bazı zor edecekler gibi görünüyor. Sen de heyecanlı mısın? Ben mi? Niye? Ya sadece o yamaç paraşütü nasıl bir şey? Onu merak ediyorum. Boş ver şimdi paraşütü. Taner hakkında ne düşünüyorsun? Asıl o heyecanlandırmıyor mu seni? Bu da nereden çıktı? Bilmem. Sana karşı pek bir ilgili. Sürekli etrafında. Beni ilgilendirmiyor. Neden? Oldukça yakışıklı, zengin. E bir sürü ilginç özelliği de var. Üstelik gelir gelmez çocuklar dahil herkese etkisi altına alıverdi. Sen de etkilenmediğini söyleme. Birbirinize nasıl baktığınızı gördüm. Bence abartıyorsun. Vallahi senin yerinde ben olsam bir an düşünmezdim. Belki de bu senin hayatının fırsatı. Demek hayatımın fırsatı. Tamam. Ben de o zaman değerlendiririm. Şimdi izin verirsen uyumak istiyorum. Sabah erken kalkacağız da... değerlendir bakalım. Sanki ben görmüyorum olanları.